Merhaba arkadaşlar. İkinci kıyas videomuzda birlikteyiz. Hadi başlayalım. Tümden gelimsel çıkarımlar yani kıyaslar zorunluluk içerir. Tüme varımsal çıkarımlar ise olasılık içerir. Kıyas çeşitlerimiz ikiye ayrılıyordu. Basit kıyas çeşitlerimiz: kesin kıyas, zincirleme kıyas, sorit, eksik önermeli kıyas, diğer adıyla entimem. Bileşik kıyaslarımız ise ikilem yani dilemma, koşullu kıyas, bitişik koşullu kıyas ve ayrık koşullu kıyas olmak üzere. Kesin kıyas. Öncüllerde gizli olarak bulunan sonuç kesin olarak çıkarılır. Her kıyasta iki öncül ve bir sonuç bulunur. Kıyaslarda büyük, küçük ve orta terim vardır. Orta terimler sonuç önermesinde yer almaz. Kesin kıyası örnek, bütün ressamlar sanatçıdır, Picasso ressamdır, o halde Picasso sanatçıdır. Zincirleme kıyas, ard arda gelen basit kıyaslardan meydana gelir. Tekrarlanan öncüller bulunur. Bütün akıllı insanlar mutludur. Bütün kadınlar akıllıdır. O halde bütün kadınlar mutludur. Bütün kadınlar mutludur. Bütün duygusal insanlar kadındır. O halde duygusal insanlar mutludur. Bütün duygusal insanlar mutludur. Bütün duyarlı insanlar duygusaldır. O halde bütün duyarlı insanlar mutludur. Zincirleme kıyasta tekrar eden öncüller vardır. Sarı harflerle tekrar eden kıyaslarımızı görebiliriz. Sorit, zincirleme kıyasın tekrar eden önermelerinin çıkarılmasıyla yapılır. Bütün kuşlar kanatlıdır. Bütün kanatlılar uçar. Bütün uçanlar gagalıdır. Bütün gagalılar solunum yapar. Bütün kuşlar solunum yapar. Birinci öncülümüzün öznesiyle dördüncü öncülümüzün yüklemi sonuç önermesini meydana getirmiştir. Sorit'te tekrar eden öncüller yokken zincirleme kıyasta tekrar eden öncüller vardır. Eksik önermeli kıyas, diğer adıyla entimem. Öncüllerden birini veya sonucu gizleyerek yapılan kıyaslardır. Entimeme yani eksik önermeli kıyasa verilen en ünlü örneğimiz düşünüyorum öyleyse varım örneğidir. Bu kıyasta öncüllerden biri gizlenmiştir. Açıklamasına bakalım. Bütün düşünenler vardır. Ben düşünüyorum, öyleyse ben de varım. Bütün düşünenler vardır. Bu öncülümüz gizlenmiştir. Ben de düşünüyorum, öyleyse ben de varım.
Bileşik kıyaslar. Birinci örneğimiz koşullu kıyastır ve koşullu kıyas ikiye ayrılır. Bitişik koşullu kıyasta ise eklemi vardır. Ayrık koşullu kıyasta ise veya eklemi vardır. Örneklerimizi inceleyelim. Gündüz olursa ya da gündüz olur ise hava aydınlık olur. Gündüz oldu, o halde hava aydınlık olmuştur. Gündüz olur ise dediği için bitişik koşullu kıyastır. Ali öğrenci ya da öğretmendir. Bu örnekte ya da veya eklemi olduğu için ayrık koşullu kıyastır. Ali öğrenci ya da öğretmendir. Ali öğrenci değildir. O halde Ali öğretmen değildir. Tekrar söylüyorum. İse varsa bitişik koşullu kıyas, veya varsa ayrık koşullu kıyas diyoruz. İkilem, dilemma. Öncülleri bitişik ve ayrık koşullu önermelerden oluşan kıyastır. Amaç, karşıdaki kişiyi seçeneksiz bırakarak yenilgiye uğratmaktır. Fatih Sultan Mehmet'in ünlü dilemmasını örnek olarak verebiliriz. Babasına, eğer padişah sizseniz görevinizin başına geleceksiniz. Eğer padişah bensem size emrediyorum, görevinizin başına geleceksiniz. Her iki durumda da görevinizin başına geleceksiniz diyerek Fatih Sultan Mehmet bir dilemma örneği ortaya koymuştur. Milli Eğitim Bakanlığı mantık kazanım kavrama testi sorularına gelelim. Birinci sorumuz. Okuyorum, o halde okumayı seviyorum. Bu örnekteki kıyas türü aşağıdakilerden hangisidir? Örneğimizde bir gizil öncül olduğunu görebiliyoruz. Gizil öncülümüz de okuyanlar okumayı sever. İkinci öncülümüz okuyorum. Sonuç önermemiz ise okuyorum, o halde okumayı seviyorumdur. Ve gizil öncüllerin olduğu kıyaslara eksik önermeli kıyas, diğer adıyla entimem denir. Cevap Edirne. İkinci sorumuz. Kıyas aşağıdaki akıl yürütme biçimlerinden hangisine dayanır? İlk slaytımızda kıyasın tümden gelimle ortaya çıktığını söylemiştik ve de zorunluluk olduğunu belirtmiştik. Tüme varımda ise olasılık var demiştik. Dolayısıyla cevabımız tümden gelim Bursa. 3. Bir zincirleme kıyasın ortasındaki sonuç önermeleri çıkarılarak yapılan kıyas türüne ne ad verilir? Zincirleme kıyasta tekrar eden öncüller olduğunu, soritte ise tekrar eden öncüllerin çıkarıldığını belirtmiştik. Bundan dolayı cevabımız Edirne'dir.
4. Eğer ödevini bitirdiysen neden zamanında teslim etmedin? Eğer ödevini gerektiği zamanda bitirmediysen neden sorumluluğunu yerine getirmedin? Her iki durumda da sorumsuzca davranmış oluyorsun. Bu akıl yürütme aşağıdaki kıyas türlerinden hangisine örnek oluşturur? Karşıdaki kişiyi seçeneksiz bırakmak ve köşeye sıkıştırmak için yapılan kıyaslara ikilem demiştik. Diğer adıyla dilemma. Bundan ötürü de cevabımız Adana. Beşinci soru. Aşağıdaki akıl yürütme biçimlerinden hangileri sonuçları bakımından mantıksal olasılık değeri taşır? Tümden gelimin zorunlu olduğunu ancak tüme varımın, daha doğrusu eksik tüme varımın mantıksal olasılık değeri taşıdığını söylemiştik. Daha önceki videolarımızda da analojinin olasılık değeri taşıdığını söylemiştik. Analojide ortak bir özelliğe sahip iki terimin ikinci özelliğinin de ortak olması gerektiğini ifade ediyordu. Burada da olasılık değeri vardı. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.